Evet. Merhaba arkadaşlar. Bir türlü sesim gelmiyor amına koyayım. Dur şunu şöyle yapalım, sonra ses gelmiyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Granny 2 mi? Granny 2 oynayacağız. Yani Roblox'ta Granny 2, beynimi sikeyim. Ne diyeceğimi unuttum. Yalnız oyna nedir ya? Amacımız zaten online oynamak amına koyayım. Saçmalığa bak. Yalnız oynaymış. Siktir git. Granny Chapter 2 demeyeceğim. Granny 2 daha doğrusu. Chapter 2 yani anlamını bilmiyorum amına koyayım ya. O ne? Chapter 2. Cahiliz amına koyayım. Neyse, dede ve nene var, başlayalım. Bakalım. Helikopter kılavuzu isteniyor. Ananın amı. Ananın amı. Kaç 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 kaç. Orospu çocuğu. Oo, kurtulduk mu? Ninemiz yukarıda değil mi? Oha oha oha. Annenin, ananın, ananın kaç. Oho. Ben de sana bir aha yapacağım. Annene de aha. Neyse kaçalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video bitmedi, devam edecek. Bu sayı yani biz kaçalım arkadaşlar. Ben Granny Chapter 2'da çok kaçmıştım. Bir de Roblox'ta kaçmayı deneyeceğim. Normal Granny'de de çok kaçmıştık. Ana menüye dön diyor. Yeni el olsa keşke. Aa, yeni el yok mu ya, bu ne? Öf. Gene kaçtık. <laughs> Yeni ele girmek istiyorum arkadaşlar. Nasıl olacak o? Allah Allah. Hadi amına koyayım ama ya. Neredesin? Amına koyduğumun orospulu şeytanlı pezevengi. Ana menüye dön. Ya siktir git ya. Oynamayacağım. Evet, Granny 3 oynayacağız. Bunu da oynayamıyorum arkadaşlar ama dedim deneyeyim nasıl oynayabileceğiz mi? Yani Granny 3, Granny 3'ün çıkması hatalı zaten. Dede tüfekle vuruyor. Erkekçe değil. O tüfeği götüne sokayım. Derine sokayım o tüfeği. Yani tüfek ne alaka amına koyayım. Ya ne vuruyorsun lan? Tüfeği götüne sokarım ha. Amına kodumun çocuğu.
Bak bak bak. Vay amına kodumun. Açılsana la. Bak bak bak. Ulan amına kodum Granny 3'ün. Bu oyun olmazsa hata zaten bak. Her şeyde 3 saat açacağız amına koyayım. Hadi hadi. Ya bak sikerim ya. İskeletini götüne sokarım. Açıl açıl. Eğri fi beyin mek eğri amına koyayım. Kim dışarıda? Şimdi dede. Amına koyayım. O taraftan pompalıyla nasıl yetişiyor? Bir videoda oradayken vurdu amına koyayım. Yani nasıl oluyor anasını? Bak ha. Götüne kodum kilidi. Dur şu sesi ayarlayalım sonra ibnelik olmasın değil mi? Vur orospu çocuğu. Annene böyle orospu. Ya kapattı ya. Senin anneni sikeyim. Orospu çocuğu niye kapıyı kapatıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Anne annene sokayım ya. Bak piçe bak piçe. Kapıyı sanki inadım olsun diye. Amına kodumun çocuğu. Direkt en üst kata çıkacağım. Bu ne ya şerefsize bak. Gel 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 erkek sen gel. Süzme orospu. Gebel lan. Benim gibi koşuyor orospuya bak. Amına kodum. Yatakta saklanmak yok mu arkadaş? Eğilmek de var. Domaldık ama giremiyoruz gene buraya. Amına kodumun çocuğu. Geliyor mu? Gel buradan vurabilir misin acaba? Deneme yapalım. Vur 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 vur. Ne oldu lan? Vuramıyor mu? Ne oldu lan? Ananı sikeyim. Vur gel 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 gel. Ya olmadı, yarrak geçiyorduk. Amına bile koyduk. O kadar yarrak geçiyoruz Granny'yle. Ses seviyeni sikeyim senin ben. Şunu ayarlayak. Hadi başla bakalım. Tekrar dene. Arkadaşlar götünüzü verin 17 dakika boyunca kaçmanız lazım. Süre bu kadar ha. Tövbe tövbe ne göt vermesi. Amına koyayım Mehmet Ali ne diyorsun amına koyayım. Dur arkadaşlık atak. Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.